Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Okuyorum.global web sitesinin arayüzünü sizlere tanıtmakta olacağız. Bu tanıtım videosu web sitenin kayıt işlemleri, giriş yapma işlemleri, kullanıcı arayüzü ve metin yazma, metinleri değerlendirme ve yapılan tüm işlemleri sonuçta profilinizde nasıl yansıtacak ya da nasıl yansıtılacak bunları göreceğiz bu videoda. Kısacası site haritası oluşturma diyebiliriz bu videonun amacı. Yani bu videonun size katacağı şeyler bu siteyi daha verimli bir şekilde kullanmanıza yardımcı olacak. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptıktan sonra sizi karşılayacak olan ekran şöyle, yani sizi böyle bir ekran karşılayacak. Gördüğünüz üzere bir pop-up dediğimiz broşür çıkıyor karşınıza. Burada bunu okuyabilirsiniz. Tabii ki de burada sizi bilgilendirme amaçlı bir metinler var. Bunları okuduktan sonra buradan linkten ilgili makaleye ulaşabilirsiniz. Sonrasında iki tane seçenek var. Burada da çarpı butonu var. Bunları kapatabilirsiniz ya da direkt kırmızı kapat butonuna basarak kapatabilirsiniz. Kapat ve tekrar gösterme dediğiniz zaman 20 saat boyunca bu şeyi size göstermeyecek. Bu pop-up bildirimi size göstermeyecek ve 24 saat içinde eğer siteye tekrar giriş yaparsanız karşılaşmayacaksınız bu pop-up bildirisiyle. Sonra kapatabilirsiniz. Tabii ki de hemen kapat butonuna bastığınız zaman kapatılıyor. Sitenin ana arayüzü böyle. Yani siteye giriş yaptığınızda, siteye giriş yaptıktan sonra daha doğrusu sizi bu arayüz karşılıyor ve bu arayüz sitenin ana temellerini oluşturan fonksiyonlar diyelim biz ona. Burada gördüğünüz üzere işte oku ve yorumla, son yazılanlar, çok okunanlar, son yorumlananlar ve blog dediğimiz ana başlıklar var. Bunlara girdiğinizde ilgili yazılar burada karşılayacak sizleri. Başlıklar var burada. Türlerden bahsediyor. Hikaye, deneme, masal, tiyatro, biyografi ve şiir. Burada gördüğünüz gibi kitaplar var. Buradan değerlendirmeye alabiliyorsunuz. Sonrasında hepsini görüntüledikten sonra tabii ki de bir tanesine girip böyle kitabı görüntüleyip görebiliyorsunuz. Özetler var, yorumlar var, genel bilgileri var kitap hakkında. Böyle bir arayüz sizi karşılıyor siteye giriş yaptıktan sonra.
Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptıktan sonra, yani daha doğrusu okuyorum.global'e geldikten sonra iki buton var burada sizi karşılayan. Bir tanesi giriş yap, bir tanesi kayıt ol. Giriş yap zaten hesabı mevcut olan kişilerin kullanabileceği bir buton. Hesabınız yoksa giriş yapamazsınız tabii ki de doğal olarak. Öncesinde kayıt ol seçeneğini kullanıyoruz. Yani kayıt ol butonuna tıklayarak kayıt sayfamıza geçiyoruz. Burada ad, soyad, telefon, adres, cinsiyet gibi bilgiler isteniliyor sizden. Yani adınız, soyadınız, telefon numaranız, adresiniz, cinsiyetinizi giriyorsunuz. Hemen bir hesap oluşturalım biz denemek için. <clears throat> Adımızı ve soyadımızı yazıyoruz önce. Sonra telefon numaramızı yazıyoruz. Tabii ki de deneme için sadece. Adresimizi yazıyoruz. Cinsiyetimizi seçiyoruz. Sonra ileri diyoruz. Kullanıcı adımızı belirliyoruz burada. Burada hesap bilgileri bizi karşılıyor. Artık hesabımızla da ilgili olan bilgileri buraya girmemiz gerekiyor. Kullanıcı adını giriyoruz. Hemen deneme hesabı diyelim buna. Parolayı giriyoruz. E-posta adresimizi giriyoruz burada. Bize gerekli olan bilgi. Sonra ileri diyoruz. Son adımlar artık burada bir özet diye adlandırdığımız kısım var. Hangi bilgileri girdik onları görüyoruz. İşte hangi bilgiler var? İşte isim, telefon numarası, cinsiyetimiz, hesap bilgileri, işte kullanıcı adımız, mail adresimiz ve metnimizi KVKK metnini okudum, onaylıyorum seçeneğini de işaretledikten sonra hemen devam edebiliriz. Kaydımı tamamla diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi burada bizden e-posta doğrulama istiyor. Yani mail adresimize bir doğrulama kodu gönderilecek. Onu hemen gelen kutusunu kontrol ederek görebiliyoruz. Benimki gelmiş. Hemen giriyorum. Kaydımı bitir diyorum. Ve bu kadar. Kayıt bitti. Kayıt başarıyla tamamlandı ve şu an bir hesabımız var. Bir kullanıcı hesabımız var ve artık sayfaya giriş yapabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, hesabınızı oluşturduktan sonra sizi karşılayacak ekran tam olarak böyle. Artık profil butonu var, yazı yazma butonu var ve ana sayfa butonu var. Hemen profil butonuna bakalım. Burada en başta hemen sizin profil bilgilerinizi gösteren bir sekme var. Yani bir kısım var. Burada oturumu kapat dediğiniz zaman hesabınız kapatılıyor ve çıkış yapıyorsunuz. Çıkış yap butonu gibi aslında. Profilim kısmı var. Hemen bakalım profilim kısmında. Burada sizi <clears throat> bir kart karşılıyor. Bu kart ne? İşte yaptığınız yorumlar, yazdığınız yazılar, puanlama sisteminiz, aldığınız rozetler, aldığınız yıldızlar ve görüntülenme dediğimiz kısım, yani yazınızın ne kadar görüntülenme aldığı. Son girişler var. Hangi tarihte hangi IP tarafından giriş yapılmış burada görebiliyorsunuz daha doğrusu. Yazı oluştur kısmı var. Burası çok önemli. Burayı birazdan değineceğim size. Hemen bir sonraki şeylere bakalım. Kullanıcı bilgileri var. Burada kullanıcı hesabınızın bilgilerini görebilirsiniz. Buradan fotoğraf alabiliyorsunuz. Fotoğraf koyabiliyorsunuz. Yani avatar seçimi. Burada gerekli formatlar anlatılmış zaten. E-posta adresi, kullanıcı adı, telefon, işte burada ad soyad, doğum tarihiniz. Bunları belirtip profilinize ekleyebiliyorsunuz. Hakkında kısmınızda kendi hakkınızda bilgi veriyorsunuz. E-posta ayarları var. Burada hangi şeyleri, e-postaları almak istiyorsunuz? Bu konu hakkında bilgi verebiliyorsunuz. Sonrasında son girişler dediğimiz tekrardan IP adresi ve hangi tarihte olduğu, hangi saatte olduğu. Parolayı değiştir kısmı var. Burada da mevcut parolanızı girerek yeni parola atayabiliyorsunuz profilinize. Bu kısım böyle. Burada bildirimleriniz var. İşte yazdığınız yazı yayında diye. <clears throat> Sonra da yorumunuz var. Onlar da burada yaptığınız yorumlar yayınlandıktan sonra burada gözükecek. Evet arkadaşlar, bu kısımda yarışmadan bahsedeceğim. Burada gördüğünüz gibi yanıp sönen bir butonumuz var ve yarışma yazıyor burada. Yarışmaya tıkladığımızda ne oluyor? Hemen ona bakıyoruz. Yarışma butonuna tıkladığımız zaman bizi bir başka sayfa karşılayacak. Burada yarışmaların listelendiği sıralar olacak. Burada şu an gözüken bildiriminde gördüğümüz Yunus Emre'nin diliyle yazmak yarışması var şu an aktif olan. Burada bitiş tarihi.
Bu tarihe kadar kayıt olup yazılarınızı gönderebiliyorsunuz. Yani bu tarihe kadar sisteme kayıt olup bu yarışmaya katılabiliyorsunuz. Yazılarınızı da görebiliyorsunuz. Bu tarihte eklendiği tarih. Burada katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonuna tıkladığınız zaman burada yarışma hakkında bilgiler var. Ne zaman işte başlamış, ne zaman bitecek. Kurallarımız var yarışmayla alakalı. Sonra aşağısında gördüğünüz üzere sizden bazı bilgiler isteniyor. Bunlar nelerdir? TC kimlik numarası var, telefon numarası var, okul adı var, sınıfınız var. Hemen bir deneme amaçlı deneyelim. Telefon numarası, okulumuzun adı, sınıfımızda yazalım. Mesela kaydımı tamamla diyelim. Kayıt tamamlandı. Sizi tekrar bir önceki sayfaya atıyor ama artık burada yarışmaya katıldığınız için şimdi yazmaya başla kısmı var. Bu butona tıkladığımız zaman artık yazı yazabiliyoruz. Bu kısım yazı yazma kısmı buradaki yazı oluştur kısmıyla aynı. Yani burada sadece yarışma için yapıyorsunuz. Orada profilinizde gözükecek yazılar. Burada bu yarışma için yapılıyor bu. Burada kapak görseli var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu kaleme tıkladığınız zaman bilgisayarınızdan dosya yükleme amaçlı var bu. Hemen bir ben önceden hazırlamıştım kapak görselini. Bir bunu kullanacağım. Siz herhangi bir farklı fotoğraf kullanabilirsiniz. Tabii ki de içeriğinize uygun olarak kapak olarak gözükecek bu fotoğraf çünkü. Sonrasında başlık var. Başlık konunuz neyse o olacak tabii ki de. Ben deneme amaçlı lorem ipsum yapacağım. Sadece gözüksün diye. Yazı var burada. Burada yazıyı yazıyorsunuz. Ben hemen tekrardan lorem ipsum'u yazıyorum. Fark etmiyor. Burada yazınızla alakalı ne gerekiyorsa onu yapabiliyorsunuz. Yazı yazıyorsunuz yani. Burada düzenleme araçlarımız var. İşte gördüğünüz üzere renklendirme, satır veya listeleme, fotoğraf ekleyebiliyorsunuz buraya tabii ki de. Konumuz var. Burada gene aynı şekilde. Ana fikir var. Burada da hangi şeye hizmet ediyorsa onu yazabiliyorsunuz. Tür burada gördüğünüz üzere sadece hikaye seçilmiş.
Çünkü yarışma için yapılıyor. Burada hikaye türü var. Ama profilinizde yazı oluştur kısmında orada istediğiniz türü seçebiliyorsunuz. Burada sadece yarışma amaçlı olduğu için burada türlerde sadece hikaye gözüküyor. Edebi türünde sadece hikaye oluyor. O yüzden bu var. Kahramanlarınızı tanıtım var. Karakterlerin adını giriyorsunuz buraya. Gene ben şey yapıyorum. Deneme amaçlı yapıyorum bunları. Bir taneden fazla karakter varsa burada da ekle var. Karakter ekliyorsunuz. Onların adını yazıyorsunuz. Buraya bir yazalım, farklı olsun. Bunu da tamamladıktan sonra eğer bu arada yanlış olduysa silebiliyorsunuz sil butonunu kullanarak. İleri diyorum. Mekanların tanıtımı var. Mekanları tanıtabiliyorsunuz. Mekanlar hakkında bilgi veriyorsunuz burada. Tekrardan birden fazla mekan varsa buradan yine yeni mekan ekleyebiliyorsunuz. Buna da ileri diyorum. Sonrasında gözden geçir onay alanı var. Burada genel bilgileri görüyorsunuz. Ne yazdıklarınızı, hangi bilgileri gördükten sonra kaydet ve gönder. Bu butona tıkladıktan sonra sizden bir daha onay almak üzere soruyor. Evet, onay verdikten sonra başarılı kayıt tamamlandı. Editör bunu ona baktıktan sonra, inceledikten sonra yayınlamak üzere artık yayınlanmasını bekleyeceksiniz. Çünkü yani burada olduğu gibi editörler bunları inceleyip ve yayınlayacaklar. Bu alanda yazı oluştur kısmı arkadaşlar. Yazı oluştur kısmı direkt yarışmayla yazdığınız şeyle aynı. Hepsi aynı. Sadece burada edebi tür seçtiğiniz zaman burada başlıklar gözükecek. Hikaye, deneme, masal, tiyatro, biyografi ve şiir. Sadece o bir önceki yerde gördüğümüz için orada sadece hikaye olduğu için hikaye türü seçiliydi. Burada da hiçbir fark yok. Gene aynı şekilde olacak her şey. Yazıyı yazdıktan sonra editöre gidiyor ve onaylandıktan sonra yayınlanıyor. Burada da hiçbir fark yok. Sadece dediğim gibi burada edebi tür farkı var. Orada tek seçenek işaretliyken burada kendiniz yazdığınız yazıya göre seçiyorsunuz. Tek fark o.